Evet cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazan alış ben. Kime geldim? Güven Morkoç'a geldim. Vallahi zorla aldım, billahi zorla aldım. Arkadaşlar kuş yok. Uçanla, uçan kuşlarını aldım. Bir de arkadaşlar eee Suat abiye verdiğim dumanlının da anne babayı aldım. Bize geçti. Vallahi zorla aldım. Gel, gel Ahmet abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet Güven abi ver.
Onların mı? Ramço bu uzun giden dumanlı var ya bir arkadaşa vermiş size.
Arkadaşlar. He. He.
Anne baba bunlar.
Arkadaşlar Suat abiye verdiğim derece yaptığı kuşun anne babasıdır. Bize hayırlı olsun. Tezgah açacağım. Sahiplenirseniz sizindir. Almasanız benimdir.
Evet.
Suat abinin derece yaptığı kuşun anne babasıdır. Kandırdık aldık.
Ramazan demin inen var ya yani bir buçuk saat uçtu demin.
Arkadaşlar bunu alan direkt kupaya atsın arkadaşlar. 100 tane az önce kendim izledim.
Vallahi vermiyordum zorla aldım.
Vallahi vermiyordu zorla aldım. Alan direkt kupaya atsın direkt. Sesli soluklu bazuka gibi bir kuştur. Bilginiz olsun. Krem.
Ramazan bu da onun anneden kardeşi bu da eki hazır.
Arkadaşlar bu da az önceki kremin anneden kardeşi. Bu da eke hazırdır bilginiz olsun. Tabanca gibi.
Atımlı çok yüksek gezimli atımlı.
Şura bir duysun. Çok teşekkürler Güven abi.
Yüksek atımlı gezimli. Ramço bunu vermiyordum sen aldın.
Arkadaşlar vallahi bunu zorla aldım. Arkadaşlar bu da çok güzel çok sayı yapan kuşlardan.
Deminki kuşların anneden kardeşler.
Hay maşallah. Abiler alın alın kuş alın. Bizim yavru da başlıyor.
Bu da, bu da havada sertte beşe gelmiş çok tüylü ama bilginiz olsun.
Arkadaşlar bu da havada sertte bilginiz olsun. Yüksekte yani bulutun içinde.
Bu ön tepe çakmak.
Vallahi çok güzel kuşlar aldım.
Başka da yok da.
Evet. Abiler Güven abiden 6 tane kuş aldım. Zoraki aldım. Kendisine teşekkür ediyorum.
Üç tane, üç tanesi hazır zaten.
Evet 3 tanesi hazır. Direkt götüreceğim banko.
Üç kardeş de hazır.
Ee, iki tanesi zaten Duman'ın anne baba.
Bu miski kara miskiyle mavi dumanlı o uçurduğumuz dumanlının anne babası.
Evet. Evet abiler hepinizi seviyorum. Akşam yayında görüşürüz. Güven abi teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık.
Rica ederim abi ne demek. Güle güle.
Arkadaşlar yemin ediyorum kuleye atın kupaya. Kupaya.
Susam yavruyu evet alın kupaya atın.
Kupaya, kupaya atın tatanız edin.
Rahat rahat atın yani. Birkaç gün alıştırın atın.
Ben söylüyorum bir buçuk saatte rahat 100 tane gelmiştir ha.
Hocam bir de rüzgar bugün ters burada.
Lodos'ta.
Evet abiler.
Tabii.
Görüşürüz Allah'a emanetsiniz.